Herkese merhabalar. Arkadaşlar, botumuzun bütün detaylarını, eee, her şeyini yerleştirdik. İlk önce tentemizden başlayalım. Bu markası neydi?
Sea storm.
Ha, evet, Sea Storm botların burada tente aparatı var. Hepsinde. Efendime söyleyeyim, minderi var. Yani kendi aksesuarları zaten genellikle üstünde. Her şey düşünülmüş yani. Bunu kendilerinde olmadığı için dışarıdan bir firmadan sipariş verdim ve de gayet güzel. Şu gördüğünüz aparatla, şunlarla, şu gördüğünüz aparatlarla bunu tutturuyoruz. Bu rüzgarda falan herhangi bir şey olmaz. Ee, artı botumuzun önüne şöyle bir merdiven aldık. E, yaşlı olduğumuz için biz yani normal gençler gibi çıkamayız. Şunu önüne koyacağız. Şu halat bağlama yerine. Bu da suya gidecek. Burada basarak çıkacağız. Ee, bunu da sipariş verdik, aldık. Artı iki metre ee, şeyimiz var. İpimiz. Bu da halatımız. Bu şöyle bir şey. Şöyle yapıyorsunuz. Yapıyorsunuz ve açamıyorsunuz. Ya bu nasıl açılıyor? Şöyle açılıyor. Ya benim bu elim sakat olduğu için. Arkadaşlar, şimdi bunu böyle yere attınız. Bir bilgi vereyim, belki bilmeyen arkadaşlar olur. Bunu yere attınız. Eğer bu zincir olmazsa, şu gördüğünüz zincir, bunun hiçbir hükmü yok. Yani sadece bu da satılıyor, bir buçuk kiloluk. Ama bu zincirden mutlaka bir buçuk iki metre almanız gerekiyor. Çünkü olayımız şu, bunu yere attığınız zaman eğer burası zincir olmayıp ip olursa bu böyle kalacak. Yani bu sizin botunuz sürüklenecek. Bu zincirin görevi, bunu yere attınız. Zincir görüyorsunuz ağırlık yapıyor. Yani ne oluyor? Biz bunu yukarıdan bot çekildiği zaman ee, ucu gör, görüyorsunuz, bu takılıyor kayalara. Yani bu zincir bu çapayı yere sabitliyor. Mutlaka Bu zinciri alın. Bazı arkadaşlar sadece ipten çapa alıyor. Yani iş görmez. Bu zincir yaklaşık iki metre bir zincir alacağınız. Bu yani bütün gemilerde şu zincir işi gören. İp işi görmez. İp sadece çekmek için yarar. Başka hiçbir işe yaramaz yani. Bu da dipnot olarak size kalsın. Bu böyle yapılıp, e, ondan sonra şurada kilitleniyor. Kilitlendiği zaman görüyorsunuz arkadaşlar, toplanmıyor. Toplayacağınız zaman şöyle yapıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Kilitliyorsunuz. Bu böyle. Zincirimizi buraya koyalım. Ha, bu botumuzun şöyle çekebileceğim mi altta? Şu alta şey var. E, V şişme. E, bazı botlar da düz. Genellikle almak ister, yani şey yaparsanız denizde şu daha iyi. Daha iyi yani suyun üstünde gider. Daha iyi denge sağlar. Buna dikkat edin. Yani alırken düz almamaya çalışın. V tabanlı alın yani. İster alüminyum, ister yani ne alırsanız. <laughs> Aksesuar olarak bu Türk bayrağımız var. Ee, bu mecbur çünkü bunun önümüzdeki hafta ruhsatını şey yapacağım. Alacağım. Arkada iki tane tekerimiz var. Ee, bunları e, normal götürdükten sonra ben bunları sökeceğim. Bazı arkadaşlar katlıyor, motora engel oluyor. Ben denize indikten sonra söküp içeri koyacağım ben bunları. Sadece denize giderken kullanmak için. Ee, arkadaşlar balık bulucum orada. Ger-, Germin marka. Ee, bu da aküsü. O da burada. Bu balık bulucunu ben buraya sabitledim. Yani basit bir şekilde. Ben şimdi böyle kullanacağım için yakından göreyim diye. Kabloları da şu kürek, e, yerleri var, koyma yerleri. Oradan klipsleyerek getirdim. Şurada zaten benzin olacak. Burada da motorumuz olacak. Ee, bir de balık bulucumuzun dip aparatı var. Onu da göstereyim. Ben kendim yaptım. Şu gördüğünüz şu suyun içinde kalacak. Yani bunu paslanmaz kullanın arkadaşlar. Devamlı denize gireceği için bu şey paslanmaz. Ben bunu şu arkada bu şeyi söktüğüm zaman lastiği, ee, lastiğini oraya iki tane vidayla sıkacağım. Gayet güzel ve hoş oldu yani.
Bunu da böyle çantasına koyayım şimdilik. Bu çanta su geçirmez. Bir de şey poşetler var. E, telefonunuzu falan koymak için, sudan korumak için. O poşetlerden e, bu teknenin ruhsatı, evrağı, ehliyeti, her şeyini bunun içine koyabilirsiniz. Ben şu önüne ufak bir plastik bir sandık alacağım. Çapayı falan koymak için oraya. Bir de şey, balık malzemeleri. Bu. Ha, bu bayrağımızın üstü şeyli lambası var. Şuradan kablo alıp şu aküye. Olur ya gece şey oldu mu hani dışarıdan bizi görsünler diye yani. Bu da öyle olacak fişli. Bu brandımızı dört yerden gerdirdiğimiz zaman sıkıntı kalmıyor. Şu anda resmi işlemler var. E, motorumuzu servise götürdüm, çalıştırdım. Yani motorda birde bir hepsini. Zaten Honda motorlar için yani kimse kötü bir şey demiyor. Servis de yani çok iyi yaptınız aldınız diyor. Bir de yani yakıtı az yakıyormuş. E, dört beş depo gezdikten sonra tekrar servise geleceğiz. Ondan sonra artık kaç depo bilmiyorum yani. E, bu şeyde e, motoru e, deposu, yedek deposu siparişi verdim. Bir de onu o geldiği zaman motor çalışırken de onun videosunu çekerim. Arkadaşlar botun fiyatını söylemek istemiyorum. İnternete girip bakarsınız. Çünkü e, bir sürü marka bot var. Hepsinin fiyatı farklı farklı. E, bu sefer yani satan esnafa ayıp olur. Mesela ben buna on lira desem o adam yirmi liraya satıyor başka marka. Yani o yakışmıyor. Yani eğer e, bu marka alırsanız internette görürsünüz zaten fiyatlarını. Başka markalar da var. Bir sürü marka var. E, yani o sizin tercihiniz. Ama bilmiyorum, bu marka benim bayağı hoşuma gitti yani. Şu anda böyle denizden biraz korkuyoruz biz ailecek ama bu botu, motoru gördükten sonra korkumuz <laughs> kalmadı yani. Ee, şeylerimizi aldık. Ee, neydi? Emniyet
Can yeleği.
Can yeleklerimizi aldık. Zaten ruhsatta bunları şey yapıyorlar. Botumuzu götürüp orada şişireceğiz. Bir de isim yazacağız. Onları da götürüp e, ruhsatımızı aldıktan sonra ondan sonra bir denize indireceğiz botumuzu. Bir testimizi yapacağız o zaman.
Yani e, yorumlara fiyat şey yapmayın da internette bu markaya bakın. Ondan sonra tentelere bakın. Çünkü ben de esnaf olduğum için yani fiyat vermek istemiyorum. Araştırın, hangisi size uygunsa, hangisi şeyse onu alabilirsiniz yani. Bu ben balık bulucuyu e, bayağı evvel aldım. Ee, dört ay oluyor değil mi? üç dört ay evvel aldım bunu. Balık bulucu. Ee, oltalarımız var. Oltalarımızı aldık. Bakalım. Yavaş yavaş denize çıkacağız. Bu botun şeyi bu kadar. Ee, neydi? Özelliği bu. Aa, arkadaşlar bunları bir daha atarken çok aşırı sıkmayın. Takta olduğu için e, eziliyorlar. Mutlaka silikon sıkın bunlara. Hani su şey yapmaması için. Yani fazla e, böyle çok böyle şey yapmayın yani. Yani bunun ben videosunu çeksem ne olur, çekmesem ne olur diye düşündüm. Çünkü basit bir şey yani. Ya zaten elinizden gelmiyorsa hiç uğraşmayın yani. Bir bilen bir kişiye yaptırın. Bu şöyle. Bir tanesini açayım. Böyle gevşetiyoruz arkadaşlar. Şuradan. Bunu aşağı şey yapıp bunu yukarı yapıp buradan sıkabiliyorsunuz. Bu motoru işte engel olacağı için ben bunu söküp botun içine almayı düşünüyorum. Sadece ben bunu taşırken he, ben burayı çıkarttığım zaman balık bulucumu buraya takacağım. Şuradan böyle biraz gevşet. Gerçi zaten sökecek. Gayet basit. Bunları alırken hep paslanmaz alın. Şu anda motor şeyin üstünde duruyor. Bu zaten ayarlı. Şuradan sıkıyorsunuz. Kablosunu buradan deldim. Şuradan bir aparat yapacağız yani. Başka botla ilgili, ya botun bir de bu eklem yerleri yani o kadar güzel yapıştırılmış ki fabrikadan. Yani çok harika gözüküyor böyle.
Abi bilmiyorum yani. Çok iş, işime sindi. Arkadaşlar şeyimiz bu kadar. Çapayı dediğim gibi zincirsiz katiyen almayın. E, mutlaka zincir alın. iki metreye yakın. Ben elli metre ip bana yeter diye şey yaptım. E, başka başka herhangi bir şey yok. Arkadaşlar herkese kolay gelsin. E, motor e, depo geldiği zaman e, motorumu çalıştıracağım zaman onun çalıştırırken e, videosunu çekerim. İyi akşamlar.